Ki bir kızın olmuş. Aynı Muro'ya benziyormuş. Muro gibi gülüyormuş. Sena bena kimler yana. Dın dın dın. Alacağım. 250 dolar daha yapacak sizden kral. <laughs> Benziyormuş. Dur defansını çekeyim. Çekemiyoruz. Geldik yumurtacıya. Yumurtacıya tereyağı getirdik. Tereyağlı yumurta yiyeceğiz. Tereyağı getirdik. Tereyağlı yumurta. Neydi abadan? Hakan mıydı? Kral.
Biber olmaz Ömer abi. Ömer abi de.
He?
Ömer abi biber olmaz.
Ömer abi. Biber olmasın kral. Sağ ol kral. Otur buraya gel. Nereye?
Çay söyle Murat buyur.
Üç tane söyle de ben İfak söyle ya. İfak varsın. İfak. Ne yaptın kral? Video çekeyim. Ne fena iyisin kral ya. He kral.
Bunlar kim atacağım bu videoları?
Ay kimse atmayayım ben, hatırasız biriktireyim öyle. Kim atmamı istiyorsun? Bir an at. He? He kral.
Bence sen içimizdeki ajan olabilirsin.
Nereden anladın kral? Ne biçim anladın beni ya?